Çocukluğumuzun geçtiği Çamurlu Boğaz şu anda komple kapanmış. Okula buradan gidip geliyorduk. Çamurlu Boğaz artık çamurluktan çıkmış ama boğazı da kapanmış. Vay be. Oo. Ama buraya nasıl ürkmüş burası. Selden sonra Çamurlu Boğaz kıl payı kurtarmış kendini. Gördüğünüz gibi her yerden su çıkıyor. Karadeniz'de su sıkıntısı yok arkadaşlar. Her yerden çok şükür suyumuz çıkıyor. Sistana yine sis indi. Göstereyim.